Günaydın hanımlar, beyler. Piknikteyiz. Yeğenimle birlikte. Böyle evde bir şeyler hazırladım. Güneş var. Bizim evin yakınlarındayız. Aliş seni de gördük. <laughs> Çocuk parkı falan. Ana çocuk sesi yasak mı lan? Kediler de var. Onlarla beraber piknik yaptık. Son model arabamla <laughs> geldim pikniğe. Sen ne bakıyorsun, ne bakıyorsun? Onları da besledim. Aa, siyah da varmış. Yemişler. Alın Erzurum çeçil peyniri yiyin. Şifadır. Salam, sucuk, sosis verdik, yediler. Yiyin, yiyin. Şifadır, yiyin. Erzurum kedilerine, İzmir kedilerine alın Erzurum çeçil peyniri. <laughs> Bir gün siz de Erzurumlu olacaksınız. Benim sayemde. Bak o yemiyor. Gelip sen de yesene. Kahvaltımızı yaptık. Yeğenimle birlikte. Şimdi çay içiyoruz. Siz ne tatlısınız öyle, ne tatlı. Yiyin Erzurum çeçil peynirini. Piş, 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 piş. Şuna bak, şuna bak. Evet, bugün piknikteyiz. Huzur çok güzel. Temiz hava. Çocuk parkı var. Masmavi bir gökyüzü var. Ağaçlar. Piknik yaptık. Kahvaltı yaptık. Mangalla semaver yasak, termosla getirdim.
Bizim evin yakınında. <laughs> Ama kaç yıldır hiç gelmiyordum.
İçine.
Kediler var, sokak hayvanları var. Bak ileride. Orada bir şey uğraşıyor. Ha, çöpü alıyor. Demin biri çöpü götürdü ya, ya köpeği. Bak o biri de oradan çıkarmaya çalışıyor halacığım. Evet. Ne haber? Nasılsın? Pikniğimizi yaptık. Yavaş yavaş yürüyoruz. Biraz da gölgelikte oturalım. Sıcakta durduk. Bu da çocuk parkı. Sevimli hayvanlarımız da var. Gel gel gel. Gel. Nerede oturalım Aliş?
Gölgeler.
Şurada oturduk. Habire güneş vardı tepemizde. Nerede Aliş? Bir seç. Orta yerde. Tamam. Kalabalıktı da gittiler. Biz kaldık. Bak burada mangal yakmışlar gibi değil mi? De yasak diyorlar. Burada mı halacığım? Böyle güzel yerleri siz de görün istedim. Bizim eve çok yakın ama ben pek gelmiyorum. Kaç yıldır ilk defa çıktım. Son model arabamla. <laughs> Ne yapıyorsun? Keçi. Sen ne yapıyorsun? Karnın mı aç? Bugün bütün hayvanları gördük, ne güzel. Kediler, köpekler, keçiler. Allah'ım ya Rabbim ne güzel. Bu ağaç da dikenli ha. Nasıl yiyorsunuz böyle? <laughs> Gözlerinin güzelliğine maşallah. Ekmeği yemeye çalışıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz öyle? Otları yiyin bak, güzel ağaçları yiyin. Bak şunu ye bak. Ekmeğin kokusunu aldı ya, ekmeğin poşetine saldırdılar. Senin adın ne olsun? Senin adın ne olsun? Bunlar ne ki acaba? Domatese de benziyor. Değil mi? Minik minik. Yesek ölür müyüz?
Şurada da var bunlar.
Keçiler yediğine göre demek ki faydalı bir şey. Değil mi? Bunu bilen yazsın. Al şöyle ye, al. Gel. Biraz da ben yedireyim. Al. Hı. Demek ki faydalı bir şey bunlar yedi, <laughs> yediğine göre. Al.
Demek ki faydalı bir şey halacığım. Ha? Hem de nasıl yiyor. Bekliyor bak. Diken de senin için topladım. Elime battı. Demek ki güzel bir şey ki böyle yiyor. Bekliyor da bak. <laughs> Bilekliği de zannediyor şey yenecek bir şey. Toplayalım ama dikenli. Geliyor değil mi arkamdan? Al. Al. <laughs> Çok tatlılar maşallah. Bak bekliyor bak. <laughs> Ama çok dikenli. Ah! Al eğeyim sen ye. Al. Sen, ha. Benim elime battı dikenleri. İyi fikir değil mi? <laughs> Al.
Allah'ım ya Rabbim, ne güzel şeyler yaratmışsın sen. Bin şükür sana. Gelin yiyin, gel ye gel. Gel al. Al işte al. Arabaya az çek abla. Al al. Ay parmağım. <laughs> Parmağımı yiyor. Halis. <laughs> Bunlar ekmek yiyor galiba. Ekmeği gördüler ya. Saldırdı ekmeğe bak. Beni yeme, beni yeme, ağacı ye. Ah, ısırdı. <laughs> Dişi geçti şuraya hafiften. Bak. Susadım çeşmeye gelmez olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolun geçti köyümüzden geçmez olaydım. Bura doğal su. Gelip buradan su alıyorlar. Böyle sizin yerinize de içeyim. Şöyle. Evet, çok şükür. Tamam. Şimdi gidelim. Piknik alanımız da orası. Pikniğimizi yaptık. Şimdi eve gidiyoruz.